Ben Eskişehir Askeri Mahkemesi'nde 7 seneye mahkum olduğum bir muhakemede hapis yatarken o da İzmir'de 163. maddeden hapsedilmişti. Ne düşünürsün? Aynı İslami sebeplere mahkum olan bir insan hakkında. Çok lehinde düşünüyordum. Tanıştığım yoktu kendisinin. O zaman Said-i Nursi merhumun, üstadın benim vekili mutlakımdır, Risale-i Nurlar'da istediği değişikliği yapar bir kahramandır dediği Hüsrev Altınbaşak'la ben bir odanın içinde 3-4 ay beraber yattım. Bunların arasında ihtilaf varmış. Hüsrev Efendi o kadar takva bir adamdı ki hayatımda o kadar takva sahibi bir adam az gördüm. Diyebilirim ki uyurken onu göremedim hiç. Sabahlara kadar ibadet eden bir insandı. Risale-i Nur'lar da ezbere biliyordu. İlk defa onun hakkında menfi sözü ben Üstad Said Nursi'nin vekili mutlakımdır dediği Hüsrev Efendi'den hapishanede duydum. Ve itiraz ettim.
Ne dedi size? Neydi itirazı?
Burada söylemek istemem.
Hatırlıyor musunuz?
Şimdi bunu da kabullenmezler. Bunu da söylemez. Bizim aramızda casustur. Haindir. Ben dedim ki bunların arasında ihtilaf var. Bu ihtilaftan dolayı Üstad hissi davranıyor. Ben şimdi onun ruhaniyetinden af diliyorum. Çünkü haklı çıktığını anladım sonra. Aynen benim gibi de beni de kınayanlar oldu çok. Onlardan peyderpey gelip benden özür dileyenler, af dileyenler oluyor. Aynı şey. Ben bunu yaşadım.